Ne işin var burada?
Senden sonra Burak da sattı beni. Ailem, ortağım hepsi dışladı. Gidecek yerim yok. Nefes alacak, kıpırdayacak halim kalmadı. Sen çeneni tutmadın diye oldu bunların hepsi.
Senin iş bilmezliğinden oldu hepsi. Senin beceriksizliğinden.
Senin kardeşliğinden! Kardeşliğinden! Beni kurtarmaya mecbursun. Duydun mu?
Hayır değilim.
Benden çaldıklarını bana geri vereceksin.
Senden bir şey çalmadım ben. Seninle birlikte iş yaptık, sen de eline yüzüne bulaştırdın. Beni de sen mahvettin, bırak!
Hapse giremem. Hapse girmek istemiyorum. Para vereceksin bana.
Seni hapisten çıkaracak bir param yok.
O zaman yurt dışına kaçar!
Ya manyak mısın be? Allah Allah! Ulan ben yurt dışına çıkamıyorum. Seni nasıl kaçırayım? Senin yüzünden ben de burada mahsur kaldım.
İstersen gidersin sen. İstersen gidersin. Tahsilat için buradasın değil mi? Ha? Doğruyu söyle. Beni kurtarmaya mecbursun. Ben nefes alamıyorum. Sana da nefes aldırmam. Duydun mu?
Tamam.
Kurtaracaksın beni!
Tamam be! Tamam! Sana para vereceğim. Ama sen de benim hayatımdan defolup gideceksin. Tamam mı? Barış. Defol git.
Ne o? Güneyden kopya mı çekiyorsun? Bu ne ya? Bu ne, beni öldürecek miydin? Söylesene ya, beni öldürecek miydin? Ne bu silah ya?
Saçmalama, hadi çık git evimden.
Beni öldürecek miydin ya?
Öyle bir şey neden yapayım? Saçmalama.
Bu silah ne o zaman ya? Beni Ha? Söylesene ya, öldürecek miydin beni?
Hayır, öyle bir niyetim yok.
Sümer Tezkan'a baktım benim eski bir şey olur da tanıdık olur da. Kendisi evde yok mu?
Yo, buradaydı dün akşam.
Hı. İyi tamam, hadi kolay gelsin. Oğlum bak perdenin arkasındasın, görüyorum seni. Seni görüyorum, tırstın. Tırsma, bir şey yapmayacağım sana. Mevzu büyük olmasa ben senin kapına kadar gelmezdim, anladın mı beni? Ben sırf o kız hakkında bilgi almaya geldim yeminle. Kızın nerede olduğunu biliyorsan bana yardımcı olacaksın, o kadar. Ben senden başka bir şey istemiyorum. Ben sana iyi niyetimi göstermek için şimdi gidiyorum senin kapını bacanı kırmadan ama tekrar geri geleceğim. Ara konuşalım. Hadi bakalım.